Evet sevgili dostlar, selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın ve Zeynoş'umuzun yanındayız arkadaşlar. Dostlarım bu videomuzda neler olacak? Yani kuş uçumu yapacağız. Yeni kuşlar uçuma dahil ettim. Onları uçuracağız dostlar. Hasta kuşlarımıza bakacağız. Yeni yavrular var, onlara bakacağız dostlarım. Orijinal Arap'la ön tepe mavi dişinin yavruların rengi iyice belli oldu. Tepeleri belli oldu. Onları yakından inceleyeceğiz dostlar. Şimdi sırasıyla uçumumuzdan başlayalım. Ee, ve diğer incelemelerimize geçelim dostlar. Arap babanın yavrularını uçuma dahil ettim. Şöyle onları yakından görelim. Mavi yavru, Arap yavru. Onları da uçuma dahil ettik dostlarım. Ufak ufak onları da tura sokmaya başladım. Şimdi şuradan erkek bakıcımızı çıkaralım dostlar. Beyaz bakıcı çok güzel uçuyor dostlarım. Yüksek uçuyor. Kuşları da yükseltiyor. Bu anlamda işimize de yaradı. Şöyle biliyorsunuz miskiyle dumanlının yumurtalarını yatıyor. Gel bakalım oğlum. Çok da uysal böyle. Ee, ürkek değil. Çok seviyorum bu tarz kuşları dostlar. Ee, bu uçum anlamında bayağı bir işimize yaradı. Güzel uçuyor, yüksek uçuyor, nefesli. Ee, burada idmanladım da onu. O da idman aldı. O yüzden işimize yarıyor dostlar. Şimdi buradan çakmaklıyla Arap yavruları çıkaracağım. Şöyle bir değnekle çakmaklıyı hemen alabilirim dışarı. Tura verme. Oo, kalkmışlar bile. Bakıcı da kalkmış. Tamam. Sıkıntı yok. Şuradan yavrularımızı çıkaralım dostlar. Diğerleri çıkmadan. Bunları böyle yakalayıp alacağım. Gel bakalım. Gel bakalım Arap sen de. Bunları da tura soktum arkadaşlar. Çok yüklenmeden ufak ufak günde bir iki kere kaldırıyorum bunları da. İn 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 in. Heh. Tamam, şimdi diğer ikisi uçuyor bakın. Bakıcıyla çakmakla uçuyor dostlar. Şimdi bunları da kaldıracağım. Atakan'dan gelen kuşlarımızı da çıkaralım dostlar. Bunların üçünü de çıkaracağım. Sarı boncuklu biliyorsunuz en son videomda pek uçmuyordu. Uçmak istemiyordu. Ama onu da uçuma adapte ettik dostlarım. Çıkın bakalım. Kışt. Bir, iki. Bir tane daha hadi. O diğer Ünal abiden gelen mavi bantlı dostlarım. Onun kanadını açmadım. Evet. İnmeyin lan. Neyse insinler, sıkıntı yok. Tamam, çakmaklı da bakıcı indi ama kaldırırız. Önemli değil dostlarım. Bunun kanadı hala bantlı. Onu açmadım dostlar. Onu bir üç dört gün daha böyle yerde gezdireceğim. Daha alışmadı dostlarım. üç dört gün daha yerde gezsin. Ondan sonra onu uçurmaya başlayacağız. Şuradan ben poşetimi takayım sopaya. Şöyle bunun ucunda şey var dostlarım böyle. Bunu böyle sopama takıyorum. Kuşları öyle kovalıyorum. Şimdi kaç tane kuşumuz var yerde? Bakıcıyla beraber yedi tane kuşumuz var dostlarım. Şöyle yakından göstermiş olayım. Birer maşallahınızı alırız. Şimdi bunları bir kovalayacağız. Biraz uçuracağız. Hava sıcak, fazla zorlamayacağım.
Çok fazla tutmayacağım havada dostlarım. Şöyle bakın, yedi tane kuşumuz uçuma verdi. Aferin. Bakın şimdi Arap yavru, Arap yavruyla mavi yavruyu göstereceğim size. Hemen daha ilk turlarında bel kırmaya başladılar dostlarım. Hemen hemen. Oğlum telden uzak uçun lan. Telden uzak uçun. Şöyle açığa geçeyim. Ortada durmama gerek yok. Şöyle açığa geçeyim dostlar. Açıktan çekmeye çalışacağım size. Dağıldılar. Bakın Arap yavruyla mavi yavru şurada. Bakın Arap hop. Derin bir bel kırdı. Böyle bunları da uçuma verdik. Aferin Arap'ıma. Arap'ım derin derin bel kırıyor dostlar. Arap'ımız. Şöyle güzelce çekelim dostlarım. Açığa geçtim ben de. Geniş açıya geçtim. Böyle yedi tane kuşumuzu çok güzel bir şekilde uçuma verdik dostlarım. Bundan sonraki evre artık yükselip nefeslenmeleri. Ee, hemen böyle ikili üçlü grupları almayacağım dostlarım. İyice bir nefeslensinler, güçlensinler. Ondan sonra ikili üçlü gruplara ayıracağım. Yani şu anda amacım bunları güçlendirmek, nefeslendirmek. Bakın. Çok güzel bir şekilde zaten yükseldiler onlar. Aferin size. Çok güzel uçuyorlar. Maşallah maşallah. on numara uçuyorlar dostlarım. Şimdi bunları bir, bir hafta on gün toplu uçurmaya devam edeceğim dostlarım. Hemen sökmeye çalışmayacağım. Yani ikili üçlü uçumları alsam, ikili üçlü grupları alsam çok daha kolay sökülürler ama benim amacım bunları iyice bir güçlendirmek. İyice güçlensinler, ondan sonra sökülsünler dostlarım. Bakın alçalttılar. Yani yere kuş açalım. Yere kuş açalım. Açmasam da inecekler de şu taraflara falan insinler istemiyorum. Yani kümesin önüne insinler. O yüzden yere kuş açacağım dostlar. Şöyle hasta kuşlarımıza falan da bakacağız şimdi. Şu bakıcıların kümesini açtım. Ee, mavinin olduğu kümesi açtım. Bakın geliyorlar, geliyorlar. Yere kuş daha çıkmadı şu anda. Yere kuş çıkmadı. Evet şöyle. Hadi gelin bakalım. Hem yavru yumurta kontrolleri yapalım dostlar. Gel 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 gel. Evet bakıcı çıktı. Kırmızı bakıcı çıktı. Çok güzel. Tamam. Şimdi kuşlarımız iniyor dostlarım. Aferin size. Uçum durumları bu şekilde dostlarım. yedi tane kuşu bu şekilde havaya atıyorum. Yani fazla kovalamıyorum. Fazla e, ezmiyorum onları dostlar. Ufak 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 havalar da ısındı. Yani hayvanları hasta etmeyelim. Ateş yapmasınlar. Fazla ezmeden günde bir kere iki kere böyle uçuruyorum dostlar. Hadi bakalım çıkın. Lan oğlum sakin. Arap içeri girme oğlum ya. Çık dışarı çık. Şimdi dostlar yavru yumurta kontrolleri yapalım. Arap yavru, uçan Arap yavru içeri girdi bakın.
Kaplama miskiyle dişi dumanlımız sahte yumurtaya yatıyordu. Onların sahte yumurtasını altından aldım dostlarım. Dişi yeterince dinlendi. Yani tekrar yumurtlasınlar diye. Biliyorsunuz onların yumurtalarını bakıcılara kaydırdım. Beyaz bakıcılar yatıyor onların yumurtalarına. Bunları da sahteye yatırdım bir, bir süre. Birkaç gün, böyle beş altı gün. Şimdi sahte yumurtayı altlarından aldım dostlarım. Hadi çıkın bakalım. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Daha sakin. Arap manyaklar, ne yapıyorsunuz? Bu deliler buraya yumurta yaptı dostlar. Şimdi şöyle bakayım, dişi ikinciyi bırakmış mı? Sakin ol, sakin ol kızım, gel. Sen de bir beş dakika eğil, git bakayım. Git bir beş dakika eğil, kendine gel. Evet dostlarım, burada çift yumurtamız var. İkinciyi bırakmış dişi. Oradan da inşallah güzel yavrular gelecek. Sabuni dişiyle Arap'tan dostlar. Şimdi burada Atakan'ın hediyesi kuşumuzun yumurtası vardı. Yavru çıkmak üzereydi. Oğlum çıktı mı lan yavrum? Evet. Minnak bir yavrumuz çıkmış dostlarım burada. Şunun gözündeki tüyü alayım ya. Dur dur. Dur bakayım. Dur lan dur. Korkma dur. Oo, tüy gagasına kadar girmiş. Bunu alacağız ki dostlarım. Ha, kıh kıh fıh fıh yapmasın. Ha. Tamam, o yavruya yatsın dostlarım. Onu kaldırmayacağım. <laughs> Burada bir kaçak aşk ilişkisinden yavrumuz oldu dostlar. Dişi çakmaklı ile eş aldı bu. Kendileri eş aldılar. Yani bir yavru meydana geldi. Bakalım. Belki de çok güzel olacak yavru dostlar. Şimdi burada bakın Arap babanın. Şimdi uçan yavruların kardeşi dostlarım. Arap babanın yavruları büyüyor. Bunların ikisi de Arap oldu. Yani markalarını taktım dostlar. İkisi de Arap oldu. Bir yüz kardeşlerinin biri mavi biri Arap olmuştu. Bu ağızda ikisini de Arap verdi dostlarım. Şimdi şuradaki yavrularımız bayağı bir büyüdü. Bunlara bir bakalım. Gelin bakalım fındıklar. Gelin bakalım. Bu biraz ufak kalmış. Aynen. Bu biraz ufak kalmış. Çift tepe. Çift tepe misin lan? Aynen çift tepe dostlarım. Öyle değil mi? Bakın. Hem ön tepesi var hem şeyi var. Dumanlı galiba. Aynen dumanlı. Dumanlı olmuş dostlar. Gel bakalım, bu da aynı renk. Bu da aynı renk. Bu ondan daha büyük. Ön tepesi var. Ön tepe. Çift, arka tepesi var mı? Dur bakayım. Arka tepesi yok. Bu ön tepe dostlarım. Büyük olan ön tepe. Diğeri çift tepe. Ufak olan çift tepe. Büyük olan ön tepe dostlar. Yani iyi oldu. Böyle tepeli tepeli yavrular geldi dostlarım. Bunların ikisi de dumanlı vermiş. Babaları orijinal Arap, anneleri ön tepe mavi dişi. Böyle bunları yerine koyalım. Bunlara yavru hapı vermeye başladım dostlar. Hani sorular geliyor, yavrular ne kadarlıkken hap vermeye başlıyoruz diye. Bu kadar olunca yavru hapı vermeye başlıyoruz arkadaşlar. Yani şun, şundan iki gün sonrasında öyle diyeyim.
Hatta bu kadarken bile vermeye başlayabiliriz. Yani bu aralarda en erken bu kadarken vermeye başlıyoruz. Bir iki gün sonrasında artık tamamen günde iki tane olacak şekilde yavru hapı verebiliyoruz dostlar. Kuşlarımız dışarı çıkmış tamamen. Hava da çok sıcak, yandım ya. Hasta kuşlarımıza bakalım dostlarım. Hasta kuşlarımız baya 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 toparladı. Ee, dişi Arap'ı da balkona götürdüm biliyorsunuz. Balkona bir çift orijinal Arap götürdüm dostlar. Onları da orada üreteceğiz. Bakın bunlar hasta kuşlarımız dostlarım. Bayağı toparladılar. yüzde doksan seviyesinde toparladılar dostlarım. Onlar da çıksınlar. Şimdi dostlarım uçum grubumuza balkondan bir yavrumuz dahil oluyor. Beyaz yavru. O büyüdü. iki üç güne kadar onu buraya getireceğim. Ondan sonra Ceyhun abim var Sarıyer'den. Ondan bir beyaz yavru geliyor dostlar. Bir de Atakan'dan son bir şeker yavrumuz geliyor dostlarım. Toplam üç tane daha uçum grubumuz, uçum grubumuza kuş dahil olacak. yedi tane az önce uçurduk. Birini saymıyoruz, o bakıcı. altı tane, üç daha gelecek. dokuz tane uçan kuşumuz olacak dostlarım. Önümüzdeki yakın zamanda. Ee, İnşallah dokuz tane uçan güzel kuşumuz olacak. Onları izlemeye devam edeceğiz dostlarım. Gel. Hastalar gelin hadi bakayım. Gel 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 gel. Onlar da şimdi gelirler dostlar. Şöyle kuşlarımızı damızlıklara önce karışık yem veriyorum dostlarım. Şöyle yavruya kusanları böyle karışık yem yediriyorum önce. Şöyle yavruya kusanları önden alabilirsem içeri. Sen geç, tamam. Sen yavruya kusuyorsun. Arap baba sen de gel. Arap baba ile orijinal oğlu. İkisinin de altında yavru var dostlar. Ön tepe mavi dişi gel, gel kızım. Dostlarım bu ön tepe mavi dişi var ya, o kadar güzel yavruya bakıyor ki. Çok çok güzel. Anaçlığı harika dostlarım. Yavrulara çok güzel bakıyor. Şu köşedeki yavrular onun. Yani şimdi yemini yiyecek, hemen onlara kusmaya gidecek dostlar. Anaçlığı çok güzel bir dişi. Şöyle biraz da buğday atalım. Heh. Tamam. Size sonra durun, size yok. Size yok. Arap babanın eşi gelebilir. Gel dişi çakmaklı. Gel. Senin de altında yavru var. Heh. Onlar şimdi güzelce karışığını yesin dostlarım. Sadece yavruya kusanlara karışık veriyorum. Diğerlerine vermiyorum dostlar. Bu dördünün altında yavru var. Bunlar yesinler. Şimdi şunlara da hedefle birazcık yem verelim. Gel. Gel gel gel. Şöyle hedefimize biraz bir yem atalım dostlar. Heh. Bakın dostlar, ön tepe mavi dişi yavruları kusuyor. Çok güzel bir anaç. Anaçlığı çok güzel. Şimdi düşen yemleri de kendi yiyor.
Çok güzel bir anaç dişi dostlarım. Yavrulara çok iyi bakıyor maşallah. Sizler de maşallahınızı esirgemeyin. O yavruları da merakla bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyun stilleri olacak. Bu dişinin güzel yavrularını oynattık. Ama bu şu andaki eşinin abisiyle, balkondaki Arap'la dostlarım. Balkona götürdüğüm Arap erkekle eşlemiştik bu öntepe mavi dişiyi. Çok güzel Arap yavru oynatmıştık bunların altından. Böyle güzel, sesli, soluklu, metrajlı, bol taklalı. Yani güzel bir Arap yavru düşmüştü bunların altından dostlarım. Şimdi o Arap erkeğin kardeşiyle, aynı anne babadan direkt has kardeşiyle eşledik bu öntepe mavi dişimizi. Yani şurada bakın ötüyor. Şimdi de onunla yavrularını deneyeceğiz dostlar. Yine güzel yavrular düşecek, düşeceğine inanıyorum. Güzel yavrular çıkacağına inanıyorum dostlarım. Bakalım hep beraber uçuracağız, gözlemleyeceğiz dostlarım. Kuşçuluğun güzel yanı da bu. Yani eşlemeler yapıp havada gözlemlemek dostlarım. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Maşallahınızı alırız dostlar. Evet, hastalar da çıkıyor. Junior mavi miski. Şimdi beyaz da çıkar. Bakın dostlarım. Baya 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 toparladılar. Hadi gel kızım gel. Beyaz da geliyor gel. Sakin sakin sakin. Uçarak değil oğlum. Uçarak değil, yürüyerek gel. Dostlarım son durumlar böyle. Ee, uçumlarımızı yaptık. Yavruları kontrol ettik. Ee, kuşlarımıza birer maşallah alırız. Hastalığı atlattık gözüküyor dostlar. Çok şükür hastalığı atlatmış gözüküyoruz dostlarım. Ee, birer maşallah alırız. Şimdi bunlar yemini yiyor. Yavrulara kusacaklar dostlarım. Bu videomu da bu şekilde sonlandırıyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.